Hayatını değiştirecek 5 gün serimizin ikinci gününe hoş geldin. Dün hayatının kontrolünü eline alma kararı verdin. Peki bu kararın arkasında duracak özgüveni nasıl bulacağız? Bugün sana kendine güvenini inşa edecek 3 sırdan bahsedeceğim. İlk sırrımız başarı defteri tutmak. Başarı sadece büyük zaferlerden ibaret değil. Bugün zamanında kalkman, o zorlu e-postayı göndermen, 5 dakika spor yapman da bir başarıdır. Her gün başardığın 3 şeyi küçük bir deftere yaz. Bu defter kendine olan inancını güçlendirecek bir hazineye dönüşecek. İkinci sırrımız, olumsuz iç sesi susturmak. Beynimiz bazen bize yapamazsın, yetersizsin diye fısıldar. Bu ses geldiğinde onu dinlemek yerine bu düşünceyi sorgula. Gerçekten öyle miyim diye sor. Çoğu zaman bu sesin bir temeli olmadığını göreceksin. Üçüncü sırrımız, kendi kahramanın olmak. Hayatındaki en iyi destekçi ve en iyi arkadaşın kendin ol. Kendine karşı daha nazik ve anlayışlı ol. Bugünün görevi bir başarı defteri edinmek ve içine bugünün başarılarını yazmak. Unutma. Kendine güven, büyük adımlardan değil, küçük zaferleri kutlamaktan gelir. Yarın hedeflerini nasıl somutlaştıracağını konuşacağız. Şimdilik bu defteri doldurmaya başla.